Adem Aleyhisselam'a Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde meleklere hitapla yeryüzünde ben bir halife var edeceğim diye emrettiğinde Adem Aleyhisselam'ı kastederek melekler dediler ki yeryüzünde bozgunculuk yapacak birini mi yaratacaksın ya Rabbi? Biz seni hamd ile takdis ediyoruz, tesbih ediyoruz. Bu niçin bu diye sorduklarında orada verilen bir cevap var. Ben bilirim, siz bilmezsiniz. Ve meleklerin de bir itirafı var. Evet, biz sadece senin bildirdiklerini biliriz, senin bildirdiklerinin dışındaki hiçbir şeyi bilmeyiz. Bu meleklerin gaybı bilmediğinin açık delilidir. Peygamberler de gaybı bilmezler. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın İfk hadisesinde ümmetin annesi olan Ayşe validemize biliyorsunuz bir yolculuk esnasında Ayşe validemiz kafileden ayrılıyor, geri kalıyor. Geldiğinde kafilenin gittiğini fark ediyor ve orada hiç kimsenin olmadığını, sadece bir kişinin orada bulunduğunu görüyor. O kişinin devesine binerek şehre geliyor. Onun o kişiyle yalnız yaptığı bu yolculuktan dolayı Ayşe validemize tafsilatına girmeye gerek yok. Büyük bir iftirada bulunuyorlar. Zina iftirasında bulunuyorlar. Ve bu iftira Medine'de bütün sokaklarda çalkalanıyor. Yeryüzünün en izzetli insanı Hazreti Peygamber, yeryüzünün en iffetli insanı Hazreti Ayşe validemiz bu iftirayla, fitneyle bir ay boyunca mücadele ediyor, yıpranıyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve Hazreti Ayşe validem, affedersiniz, Ebu Bekir radıyallahu anh, Ayşe validemizin babası. Ayşe validemize bir gün diyorlar ki, evet sen böyle bir şey yapmazsın ama gerçekten olmadı değil mi böyle bir şey? Mealinde bir soru yöneltiyorlar. Ve Ayşe validemiz buna çok öfkeleniyor. Ben kendimi size aklayacak değilim diyor. Beni Allah aklasın diyor ve nihayetinde de innellezîne câ'û bil ifki ayeti celilesi nazil olmak suretiyle Hazreti Ayşe validemizin masum olduğu işte o zaman ortaya çıkıyor. Bakın Peygamberimiz yaşanmış olan bir hadiseyi bile bilmediğini ortaya koyuyor. Peygamberler bile gaybı bilmezken, ancak Cenab-ı Hakk'ın bildirdiği kadarını bilirken, bugün gaybın bilgisine sahip olduğunu iddia ederek, düşünerek insanların, bu toplumun dini duygularının nasıl istismar edildiğinin haddi var, hesabı yok. Şunu da ifade edelim ki bu toplumun duygularının istismar edildiği alan sadece dini alanda değildir. Dini alanda istismar edenler vardır ama seküler alanda da kurşun dökmeyle, fal bakmayla, burç bakmayla, modern hurafelerle bu insanların, bu toplumun efendim ayarını bozan, inancını bozan, kime bağlanacağını şaşırıp kaldığı bir durumun yaşanmasına sebep olan bir süreci yaşıyoruz.